Büyüğüm yarak neyim ama?
Hani büyüğünü ağzına sıç. Tövbe estağfurullah.
Neyim oğlum, sen de büyüğün oğlum, bana itaat edeceksin. Abi diyeceksin.
Eren de benim büyüğüm ama şeyim kadar değeri yok.
<laughs> Oğlum sen dayak yedin mi lan hiç? Her gün abi diyorsun. Şimdi gelmiş lakalı be.
Abi. Ben hepsini halledeceğim. Sen sıkıntı yapma.
Siz oynayın ben de
Şahin sana diyeceğim ki. Sen hayırdır Şahin'in Discord'da da konuşuyorsun?
Kim oyuna giremedi lan?
Şahin diyorum. Aptal şey yapar.
Bakayım.
Bakayım mı?
Ben oyundaymışım.
Şahin. Bak.
Sesi bile gitti.
Bomba bölgelerini koru.
Ay koruyamam şu an.
Çamaşıra gidiyor.
Ya biz niye 4 kişiyiz amına koyayım ya?
Gelecek gelecek.
Keyfimden. Ya keyfimden abicim, sana mı soracaktım?
Amer Amer.
Geliyorum.
Oğlum bu adamlar nasıl bu kadar hızlı geliyor ya?
Site girdi mi?
Yetti mi be?
Ha.
Bomba kuruldu.
Abi nasıl yemiyor ya?
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Dur geldim dur.
Shift taş, shift taş oğlum. Kurdular bombayı. Eleman.
Şşş eleman. <laughs> Oha amına.
Allah shift taşmadan duydu işte eleman ya.
Ne yapabilirim Allah Allah. Yorum da yapamıyorum şu an zaten.
Kral saklanıyor içeride, saklanıyor.
Şeyde o bilgisayar şeyinin orada.
Solda solda. İçeri girmiş salak.
Yusuf koruyacağın şeyi sikeyim ya.
Dedim ya oğlum.
Dur amına daha gerideyim.
E oğlum gelsene, yarım saat oldu.
Hadi lan.
Bomba imha edildi.
Yeah.
Aa enayi.
<laughs>
Oğlum ben mermi reload şuradaydım.
Salak duymadı.
Mermi reload dedim. Bir bekle ama bir bak arkana.
Bomba bölgelerini koru.
Ya bir de arkama bakayım amına koyayım.
Aptal çocuk.
Bir de biz arkamdaki salak ne bok yiyor diye bak.
Aptal çocuk. Kes.
Evet.
Kes.
Aptal. Beyin çalışmıyor.
Oğlum şu mikrofona bağırıp durma, sıçarım o ağzına.
Kes.
Kes lan.
Domuz ya.
At boku.
Burada benim sözüm geçer, hepiniz susun.
Domuz ya.
Sus.
Oğlum ben domuz demiyorum. Domuz yağı diyorum.
Sus dedim. A kapı tutuyor.
Kanka bu nasıl bir oyun ya? Sol. Neyse. Öldü. Bu ne yapıyor?
Az gelmez bir şeydeydi. İki tane uzak. Tam burada bir.
AFK mı bu?
Daha demin ölmeyen salak kesin sövmüşlerdir, base'de bekliyordur ama.
Evet. Ağzım şerbetlendi. Bakacağım mı? Öldü.
Yeğenim çağırıyor beni ya. Maçtan sonra çıkacağım.
Oy.
Oy!
Zula kazandı.
Şahin neredesin oğlum sen?
Bomba bölgelerini koru.
Lan kurmancı. <laughs> Şahin.
Ya bu eleman niye AFK hala ya?
Şahin sıralama gazabına uğradı.
Kaç biraz uzun galiba.
Ha girerlerse söyle bomba atacağım.
Çamaşırlıkta biri var amına koyayım. Deagle sıkıyor gerizekalı ya.
Yani.
Ama adam Deagle'la dövüyor.
Ne olurdu ben vursaydım?
Birinin canı az orada.
Benim
Adam aşağı atladı lan su.
Ne çaldınız
Enes
Çekil önümden.
be?
kendi birinde. Kendi birinde. Oo adamın silahı güzelmiş.
Çamaşır var.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Entaresi hım hım yar gelir diye.
Aa, kapıya 2 kişi girdi. 3 kişi girdi. Öldüm. 2 gri bir HS tarafı.
Ya bu o kadar hızlı oraya nasıl geliyor ya? Çamaşırlıkta galiba. Çamaşırlıkta galiba.
Zula kazandı.
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
4 kişi.
Bir tanesi hım hım yar gelir diye umdum ya. Yatsıya kadar bekledim.
Bakıyorum.
Gri, yağmur gri.
Ya bu kim ya?
Helal.
Push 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 push.
Ha?
Yağmur push push.
Oğlum burada adam yok.
Yağmur yanında, yanında, arkan arkan arkan. Ulan daha önce vursan ne olacaktı ya?
Oğlum görmedim, ne yapabilirim?
Of, helal lan.
A kapı giriyor, A kapı giriyor.
Kapı girdi.
Oğlum.
Söyleyin şunu A kapı giriyor diye.
Bu ne? Adam hala sağa sola bakıyor.
Sıktığı yeri bile görmüyor salak. Bir de bana az önce AFK diye laf yapıyordu.
Zula kazandı.
<laughs>
Salak amına koyayım.
Kanka helal olsun var ya, mallılar round aldın, helal olsun.
Bomba bölgelerini koru.
O da bir yetenek.
Hiç boktan bir boka yaradı.
Vallahi helal olsun.
Yanlışlıkla adamı korkutup aşağı düşürdü abi.
HS'ye girdi.
Onunu satayım. <laughs> Of. Of of. Çamaşır yemedi bu arada.
A kapı bakıyor biri.
Girdi mi Yağmur?
Girdi. Öldü. HS'de değildi ya bu. HS'de yok. Çamaşır geçiyorlar galiba.
Bizim adam burada nasıl geçiyor lan çamaşır?
Geçmiyorlarmış. A kapı girdi. Bizim adam da çok akıllı ya gari. Su da gelebilir, dikkat edin.
Su neresi ya?
Alt taraf.
Her yeri saydın zaten. Başka seçenek yok.
<laughs> Her yere bakın kardeşim, ilgilenmiyor. Kendi base'inde. Adam boş yere bıçak atıyor, anasını satayım. Gel diyor beni bıçakla.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Hem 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 da hem hem yer.
Hepinize baktım, hepinizden ses aldım yani. Ne yapabilirim?
Oğlum geride pusuyor bu yavşaklar.
Oha bir tanesi en geride, en arkada. Helal lan.
Abi ablam pro pro anlatabiliyor muyum? Hangi vatandaş çarptı? Oha! Bir şey diyeceğim yalnız, A kapı gidiyorlar, haberin olsun. Gösterme.
Birisi hala burada, diğeri saat gitti.
O salıyor galiba yalnız dikkat et.
Git sen site'dakine vur. Kuruyor.
Bomba kuruyor.
Soldan pitle vur. Amına koyayım sakin be. Herhalde bir ya da iki mermisi.
Arkanı kolla.
Ben de vurduydum onu. Herhalde Beyza. Ha?
Bu çok bala takılıyor. Bunu az önce bıçak attı.
Zula kazandı.
Korktum lan havaya doğru.
Bala değil ya, salıyor işte.
Bomba bölgelerini koru.
Salıyor işte. Bala takılıyor dedim ya.
Hem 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 da hem hem ya.
Anırma. <clears throat>
Tamam.
O ilk round herhalde içeride pusup çözdün ya bombayı. Sövdüler ona, o da salıyor.
Olabilir. Hadi beraber dalalım. Allah ekber, Allah ekber. Biri gitti. Öbürü de gitti.
Helal.
Ananı satayım ben hile miyim ya?
Nerede bu?
Teyze nerede o? Oha!
Nerede? Koşma eşek.
Beyza.
Önünüze koy. Önünüze önünüze önünüze.
Ya dayı korkma sen ya. Canım bir amına koyayım.
Canı az oğlum.
Çık vur, çık vur karşında.
Çık vur. Koş.
Sağında. Sağında.
Evet.
Bana bakmıyormuş.
Zula kazandı.
Ben güzel sıkmışım.
Helal. <laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Çatır çatır yapıyorum işte bu işi.
Var ya.
Bak bakalım.
Ola loli, ola layla, vi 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 vi.
Adamlar saldı bu arada.
Abi siktir git be.
Salmamışlar. Ah geliyor.
Ben çok saçma bir şekilde öldüm ya.
Kapı.
Gördüm. Tek başımayım biliyorsun.
İki tanenin canı az.
Gladio kazandı.
Ben senin profesyonel değilim. TK atamıyorum. Ah çenemi çizdim.
Bombayı kur ve patlat.
Aa, jilet gibi olmuş tırnaklarım. Acıdı. Bakayım.
Oğlum bu adam benden nasıl hızlı sıkabiliyor ya?
O kadar bot oynuyorlar ki. Aa kapı girdi biri. İki kişi var hala lastik. <clears throat>
Anlamadım.
Geliyor. Gösterme geliyor. Çamaşır geldi.
Çamaşır shiftli olabilir.
Şeyde atlamış olabilir. Tente.
Kanka suda olabilir, çamaşır da olabilir.
Abi.
Gladio kazandı.
Site'de de olabilir.
Ya bir tente atlamış.
Bombayı kur ve patlat.
Aşağıya. Duvara dayıyordu.
Gireceğim ya ama.
Girerim.
Öyle bir koştun. Nerede kanka?
Bir B tarafı, bir lastik.
Info ver.
Aynen kanka, sen beni oradan vuracaksın.
Bir tane daha site, bir tane daha site var. Ya bir tane daha site var.
Öldüm ama vurdum. Hadi öf yapıyorsunuz böyle. Can az oğlum. Sık şuna artık.
Oğlum canı az vurdum ya. Ben kendi smoke'u ölüyordum az kalsın. Ha bu satıyor kanka. Dur.
Satan kaldıysa vurursun.
Zula kazandı.
<laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Baktı üstüne doğru bir bot koşuyor dedi kendime direkt.
Tab bas.
Bastım. Oo esporcu. Hadi şuradan koşak kanka ya. Koş direkt koş.
Aa, kapı girdi. Öldü. Oğlum gelsenize ben A'ya kırayım.
Nerede ki?
Aa, bana sıktı. Ha, dur bekle. Tamam ben rushlıyorum ya, onunla mı uğraşıyorum? Aa! Önde önde önde. Hadi.
Zula kazandı.
Alnından öperim senin.
<laughs>
Maçı kazandın.
Tüh be.